Öncelikle bize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün lafı çok uzatmadan Roblox'u ücretsiz bir şekilde açmanın yöntemini buldum. Hemen o zaman hızlıca e, telefonuma geçeyim. Yani telefonumun kendisinin ekran kaydına geçeyim. Ve size Roblox'u açayım ve bunun da videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan e, Roblox'u yüklemek için ilk ilk Android cihazlarda oluyor bu bu arada. Onu da söyleyeyim. E, Apple'da daha olmuyor. Buradan e, şey bu arada Redmi'lerde daha kolay oluyor. E, Get Up mıydı bu? Get Apps'e girdik. Buraya arama bölümüne Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Sonra burada zaten Roblox çıkacak. Burada bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra tabi Roblox'a mesela şu an girmeye çalışsam giremeyeceğim. Çünkü niye? Türkiye'de Roblox bağlantı hatası diyor. Yasak. O yüzden V P N olarak da Proton V P N de olur. Ama ben V P N Super Ultimate Pro bilmem neyse Pro, Proxy seçiyorum. V P N olarak gerçekten güzel V P N bu arada ve kolay. Bu V P N ilk başta size bana para ver diyecek. Ama siz al sana para diye para vermeyeceksiniz. Ve bu ekran geldiğinde de bağlan diyoruz. Ve bağlan dedikten sonra da bağlandınız diyor. Bundan sonra da Roblox'a giriyoruz. Ve artık bana istediğiniz kadar teşekkür edebilirsiniz. Çünkü artık Roblox oynuyorsunuz. İstediğiniz kadar oyun var. İstemeyeceğiniz kadar oyun var. Ee, bence çok güzel. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.